Evet arkadaşlar, bugün spor salonuna giderken çantamda neler var size onları göstereceğim. İlk olarak ısınmak için ne? E, dizlerim ağrımasın diye bir adet dizlik. İki bacağımı da aynı şeye sokuyorum. Bir çift strap, bir adet sırtıma masaj yapmak için foam roller, bir adet yirmi beş kiloluk plaka, bir adet bir adet bar. Genelde çantaya koymuyorum, sırtımda götürüyorum. Antrenman yaparken çok susadığım için bir adet su şişesi. Salonda bardağı beş T L'den satıyorum şu şekilde. Bir adet antrenmanda videomu çekebilmesi için tripod. Ee, şu şekilde sabit duruyor. Bu da normalde çantaya sığmıyor. Normalde tripodum çantaya sığmıyor, o yüzden onu da omzumda götürüyorum şu şekilde. Müzik dinlemeyi çok sevdiğim için bir adet keman. Bugün antrenmanda squat yapacağım, o yüzden beş yüz T L'ye aldım krampon. Antrenmandan sonra hemen yemeğimi ısıtmak için bir adet piknik tüpü. Antrenmandayken bir yerim sakatlanırsa falan diye bir adet takım çantası. Spora giderken götürdüğüm eşyalar bu kadardı. Sanki bir şey unuttum ama ne unuttum bilmiyorum. Ne unuttum bir şey